Öğreten olabilmek. Öğretmen kelimesi aslında dilimize pelesenk olan alelade bir sözcük ya da herkesin yapabileceği bir meslek gibi geliyor kulağa. Çevrenizde bu mesleği yapan ne çok kişi var. Puanı o üniversiteyi tuttuğu için öğretmen olarak mezun olanların yanında o meslek için gerekli bilgi birikimi olanlar da saflara katılmıştır. Öğretmen olmak bir ayrıcalıktır oysa. Hangi yaşta olursa olsun karşısındaki insanın öğrenme sürecinde değil, öğrencisi olduğu andan itibaren sorumluluğunu almaktır öğretmenlik. Çünkü bir kez öğretmeni olmuşsanız o kişinin, o size öğretmenim ya da hocam diyorsa artık sizin sorumluluğunuz büyüktür. Neden mi? Çünkü eğer yüreğinizde bir nebze insanlık varsa öğretmeyi layıkıyla yaparsınız. Onun gözlerinden anladım ya da anlamadığımı hissedersiniz. Yok, sadece iş olsun diye yapıyorsanız öğretmenliği, siz alacağınız paraya bakın, anlattıklarımı dinleseydi diye düşünüp işiniz bitince sırtınızı dönün ve başka beyinlere yönelin. Hayır, hayır, öğretmenlik bu değildir. Öğretmen mesleğinin verdiği sorumluluk bilinciyle öğrencisini nakış nakış işleyen, hem öğreten hem öğrenmek için ona saygıyla boyun büken beyinlere iyiyi, doğruyu, güzeli santim santim beyne nakşedendir. Öğretmenim diyorsanız fedakar olacaksınız. Bencilliğinizden sıyrılacaksınız. Bu meslek hiçbir mesleğe benzemez. Bu meslek gönül işidir. Çok para kazanmak istiyorsanız başka alanlara yönelin. Ama bildiklerinizi öğretmekten zevk alıyorsanız, öğrencinizin sizin sayenizde ilerlediğini hissediyor ve bundan haz duyuyorsanız beri gelin. Adınız öğretmendir. İşte o zaman sizin eliniz öpülür. Sevgiyle. Serap Hoca.